Vallahi sen bana.
Simülatörü olsa evet.
Evet. Şimdi arızanın olan anlatıyor. Arızanın
Nasıl? Geç
Hızla geçtiği zaman uyarı veriyor. Onu da çekin hemen. Hemen geç geç. Bak şimdi sağ köşeye çekeceksiniz. Kırmızı ışık ihlalini de veriyor aynı şekilde. Kaza yaptığı zaman tekrar tekrar kazayı gösteriyor. Onu da çekelim. Pardon. Pardon. Bir saniye.
Zaman bana e-mail atmıştınız. Ben de size
Görüş şekli aynı zamanda bu.
Evet.
Yani araçla birebir tüm özellikleri.
Evet, artık geçtik.
Şu anda hava
Ve o konuda bilgilerimizi
hızdan hız sınırını geç, 50 kilometreye geç, üçle, hızdan üçle. Hız sınırını geçtiği zaman da uyarıyor. Devam et.
Yani bu simülatörün bir şeyde
Evet,
Bakın hız sınırını geçtiği için burada devamlı şeyi gösteriyor. Yavaşla.
Evet.
Stop ediyor. Ani fren yapınca da çıkıyor.
En az 20 bin dolardan başlıyorlar. Şu anda 20 bin dolar bu Ağustos için geçerli olan. Hani dolar mesela artış yaptı. Yol şartları sizin haber.
İstersen şeylerini seçelim. Hava ve yol şartlarına göre ve senaryolara göre.
Yağmur yağdı akşam. Ben adınızı bir ders var. Sanayi Bakanlığı'nın şey yaptığı
İstersen senaryo değiştirelim.
Gece
Gece şeye de geçelim. Burada aynı şekilde gösteriyor. Kaç ceza puanı aldığını.
Kaldıramadı bak en sonunda işte.
Sonra buradan senaryolar seçebiliyoruz. Şimdi önce araç seçimi yapılıyor. Sonra devam ediliyor.
Bu simülatörü ben aldım.
Şimdi buradan
Şeyde
şimdi önce sürücünün adını yazıyoruz. Sürücünün adı yazıldıktan sonra senaryo seçiliyor.
Çünkü onu Paketin
Araç seçimi yapıldıktan sonra senaryo seçiliyor.
ortaklarının telefonunu kalsın diye
Senaryoda 4 çeşit senaryo var. Bir, alıştırma. Yani trafiğe çıkmadan önce sürücü
firma ithal ediyor.
Opsiyonlarımız hepsi mevcut.
Hiç olsun gece şeyine geçelim.
gece, tamam. Trafiğin yoğunluğuna göre seçiyoruz. En yoğun diyelim. Sonra geçiyoruz. Hava durumuna göre diyelim.
Güneşli, sisli,
Sisli, güneşli veya yağmurlu hava. Yağmurlu havayı seçelim. Geçelim süreye. Süreye zaten ayarlı.
aşağı. Exit tuşuna basacağız. Seçeneklerden
Pardon, yine aynı yere geldim. Bunu da göstereceğiz. Ben de karar verdim işte böyle ehliyet almaya gideceğim. Silecekleri istersen çalıştır. Aynı silecek. Yağmurlu havada. Kapatabilirsin sileceğini.
Bakarsanız
Farlar falan yanabiliyor mu?
Pardon, şuradan.
Değil mi?
Şimdi karanlıkta. Pardon.
Seferciğim tekrar hayırlı olsun.
Evet.
Abi gitme.
Ha? Tamam.
Biraz bekleyin.
Ben sizden telefon bekliyorum.
Röportaj yapalım. Bu projeyi biz başlattık. Onun için özellikle sizi çağırdım.
Tamam abi. Kolay gelsin.
İnşallah bu vesileyle pistleri kaldırırlar.
Kalktı değil mi?
Tabii.
Bunları şart koyarlar o zaman he.
Şart koysun yani benim piste verdiğim para bilmem 3 tane eder. Ondan dolayı
Dursun Bey karşı yok koydurmuş.
koydurmuş.
Kayıt. Sefer Bey, bize simülatörü, amacını ve içeriğini anlatır mısınız genel olarak?
Şimdi efendim size önce teşekkür ediyorum. Böyle bir konuya değindiğiniz ve burada bizi ziyarette bulunduğunuz için sizlere ve ekibinize teşekkür ediyorum. Buradaki amaç sanal ortamda sürücülerin trafiğe çıkmadan önceki yaşamış oldukları heyecan, stres ve günlük yaşantımızdaki trafik problemlerini birebir yaşayarak, görerek öğrenmesi ve trafiğe çıktığı zaman günlük yaşantımızdaki problemlerin bir nebze olsun giderilmesi amacımız.
Şimdi trafiğe çıkmadan önce, bir araca çıkmadan önce böyle bir cihazda deneyim kazanıyorlar. Ne tür şeyler var simülatörde?
Şimdi burada sürücünün bir defa birinci amaç burada insanların kuralları öğrenmesi.
Nelerle karşılaşıyorlar?
Yani kurallara riayet etmesi, kurallara riayet eden tüm sürücülerin günlük yaşantımızdaki problemlerden uzakta kalacağına inanıyoruz. Bunun için böyle bir projeyi başlattık kurum olarak. Mobilsoft ve Bilkent Üniversitesi'nin hazırlamış olduğu bir program. Buradaki asıl amaç sürücülerin trafikte, günlük yaşantımızdaki trafik sıkıntılarından uzak kalmasını amaçlamak.
Nelerle karşılaşıyorlar? Trafik kuralları şeyle, ondan sonra işte normal her türlü şey var. İşte ne bileyim, yani siz biliyorsunuz da.
Trafik işaret levhaları var. Sanal ortamda bütün araçlar var, yayalar var. Yani kamyonundan tut da otobüsüne kadar her şey var. Yani günlük yaşantımızda trafikte görmüş olduğumuz her şeyi görebiliyoruz. Benzin istasyonundan tut, yerleşim yerindeki bütün binalardan tutun. Yani önünde aniden araç durabiliyor, yaya önüne çıkabiliyor. Bütün günlük yaşantımızdaki trafikte ne gördüysek her şey içinde mevcut. Burada 4 seçenek senaryo olarak sunuluyor. Bir alıştırma, yani hiç araç sürmeyen bir kişinin ilk başlangıçta adapte olması için kullanılan bir yöntem.
Bir sürücü adayları ne zaman geliyor buraya ve buradan sonra neler yapıyor? Yani
Şimdi sürücü adayı teorik eğitimini tamamladıktan sonra direksiyon eğitimine başlamadan, yani günlük akış, trafik akışındaki araçla olan eğitimi başlamadan önce burada bir eğitim veriyoruz. Yani simülatör üzerinde. Ondan sonra bizzat trafiğe aldığımız zaman daha dikkatli, daha tecrübeli, daha verim alıyoruz. Yani bunu sağlamaya çalışıyoruz. Bir de diyelim ki ehliyet almış, yıllardır trafiğe çıkmamış sürücüleri burada aynı zamanda teste tabi tutuyoruz. Yani ben sürücüyüm ama
şimdi Türkiye'de sürekli kazalar oluyor ve en büyük nedeni de sürücü kurslarında ya da deneyimsiz bir şekilde ehliyet alanların hemen araçlara çıkıp çıkmaları gösteriliyor.
yok onu
Neyse işte yani
şimdi o yanlış anlaşılmaya sebebiyet verir. Şimdi o şekilde değil. Yani eğitim alan kimse kaza yapmaz. Şimdi hepimiz günlük yaşantımızda zaman zaman sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi buradaki asıl amacımız trafiğe çıkmadan önce sürücülerin sanal ortamda günlük yaşantıda yaşayacağı trafik stresinden uzak ve adapte olması için burada bir uygulama yaptırıyoruz. Ehliyetli olan sürücüler özellikle o testten geçiyor. Testteki eksikliklerini tekrar tekrar gösteriyoruz. Ve yapmış olduğu hataları hata puanı cetvelinden print alabiliyoruz. O şekilde uygulamalı olarak trafiğe kazandırıyoruz. Yani bu şekilde eğitimimiz.
Sürücü adayları dışında ehliyeti olanlar da mı geliyor buraya?
Ehliyeti olanlar da gelebilir. Geliyorlar. Büyük bir ilgi var. Meteksan ve Mobisoft'un üretmiş olduğu bu trafik kenti simülatörü gerçekten çok uygun. Yani
Ehliyeti olanlar neler yapıyorlar yani geldiklerinde burada? Normal
ehliyeti olanlar önce şunu soruyorlar. Acaba ben ne derece bir sürücüyüm? Deneyebilir miyim diyor. Biz hemen alıyoruz sistemimize. 4 çeşit yönlendirme şekli var. Oradan geçirdikten sonra print'tan zaten print'e verdiğimiz zaman kendisinin ne hatalar yaptığını hem orada görüyor. Aynı zamanda kaza yaptığı zaman da kazayı tekrar tekrar geri gösterebiliyoruz. Yani yaşantı, günlük trafikte yaşayabileceği herhangi bir problem varsa önceden yaşatıyoruz onu.
Türkiye'deki trafiğe nasıl bir katkısı olacak yani sürücü adaylarının?
Şimdi trafik ülkemizdeki en büyük sıkıntı şu. Temel eğitimimizde eksiklik var. Yani diyelim ki ta anaokulundan beri bu eğitimin konulması gerekiyor. Şimdi gerçi konuldu ama daha çok seminerlerle topluma bunu anlatmak lazım. Yani bizim en büyük eksiğimiz trafikte hoşgörü ve kurallara uymamamız. Yani kural dışı araç kullanma. Günlük yaşantımızdaki en gördüğümüz problemlerden birisi bu. Burada yani en azından sürücünün günlük yaşantısında görmüş olduğu hataları onu yapmaması. Aynı zamanda o trafik yoğunluğuna girdiği zaman ne yapmam lazım? Veya yola çıkmadan önceki hazırlıklara kadar bütün her şeyini gösterebiliyoruz efendim.
Bilmiyorum, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Bunun yaygınlaşması için gerekli olan ne yapılması gerekirse yapılsın derim.
Tamam. Eğitim aşaması ne kadar sürüyor burada?
Şimdi eğitim aşaması ilk etapta 2 saat. 2 saat, yarım saat seanslar halinde 4'e bölüyoruz 2 saati. Eğer gerekirse devam ettirebiliyoruz. Gerekmediği takdirde programını ve raporunu veriyoruz. O şekilde trafiğe çıkabiliyor.
Direkt trafiğe çıkabiliyor mu bundan sonra yani yoksa
Şimdi bundan sonra direkt trafiğe çıkabilir dersek yanlış olur. Çünkü bir de bizim normal donanımlı araçlarımız var. Çift pedallı, tabelalı ve sertifikalı öğretmenlerimiz nezdinde bir alıştırma yapıyoruz. Ondan sonra çıkabileceğini kanaat tam getirdikten sonra trafiğe çıkabilirsiniz diyebiliyoruz. Yani bu tam trafiğe adapte olmadan önceki ilk eğitimi sağlıyoruz burada.
bir de üzerinde işte ne var, neyi var, ne yok onu bir anlatırsan.
Şimdi araç ile birebir aynı özelliklere sahip.
Onu şey yani işte bir araçta ne var, direksiyonda vesaire, debriyajdır.
Şimdi
Orada üzerinde
Şimdi trafik simülatöründe araçta bulunması gerekli olan tüm özellikler mevcut. Yani debriyaj, fren, gaz aynı araçta birebir. Vites kolu, yani viteslerin hepsi aynı. Aynı zamanda otomatik ve manuel de olabiliyor. Yani otomatik ve düz vitese geçebiliyor. Sinyali mevcut aynı şekilde. Sinyalleri aynı şekilde bir araçta bulunması gerekli olan tüm özellikler mevcut. Araçların aynı zamanda kullanıcının rahat etmesi için, trafiğe adapte olabilmesi için burada seçenekleri var. Yani aracın kullanırken şöyle de olabiliyor. Veya şu şekilde aracı dışarıdan da görebiliyorsunuz. Tüm özellikleri mevcut. Aynı zamanda şu cepheden de görebiliyorsunuz. Hava ve yol şartlarına göre araçta bulunması gerekli olan tüm özellikler mevcut. Yani günlük yaşantımızdaki kullanmış olduğumuz araçlarla pek bir farkı yok. Bu şekilde. Gösteriyor. Tekrar gösterecek.
Ha, sesli yapalım onu da. O zaman bir daha kaza yapalım.
O zaman yeniden çalıştıralım. Bismillah. Kazayı görüntüleyin.
Şimdi ben şeyi de unutmuşum.
Bakın kazayı görüntülüyor. Arkadan çarptığınızı.
Başka bir açıdan da çekebiliyorsunuz.
Şimdi siz şu kırmızı aracı sürücüsünüz.
Kaza anı.
Birkaç çeşit şeyi var. Bakın.
O sesli göstermiyor mu onu?
Yok. Kaza anı son 10 saniyeyi tekrar ediyor sadece.
Bakın böyle de var. Şimdi bu siz aracın içindesiniz.
Ama olur.
Bu araba çarp mesela. Sol aktörü çarp.
Şimdi son anı tekrar gösterecek size.
Ben bir de farklı farklı yönlerden göstereyim.
Farklı açıdan da
Aynı zamanda farklı açısı var. Bakın. Şimdi gösterecek tekrar. Siz bu sürücüsünüz, kırmızı aracı süren. Aynı şekilde. Bir değişik daha var.
kaldırım çarptı. Araca değil de kaldırıma çarptı o yüzden.
Olduğu bu sanal trafik eğitim aracı ülkemizdeki bütün sürücü kurslarına ve ülkemize hayırlı olsun istiyorum, diliyorum. Ve bütün sürücü kursları da bu sanal trafik eğitiminden almalarını diliyorum. Sefer Bey'i de Bahariye Sürücü Kursu sahibini de bu konuda kutluyorum. Öncelikle bu sanal trafik eğitimi aracı Sürücü kurslarının kamuoyundaki itibarını, değerini artıracaktır ve adaylarımız daha az kazaya karışacaklardır. Aracı daha iyi tanıyacaklardır, yolları, trafik işaretlerini daha iyi öğreneceklerdir ve bu konuda da adaylarımız daha bilinçli yaşayacaklardır bu olayı, bu kuralları yaşayarak öğreneceklerdir. Hayırlı uğurlu olsun ve bütün tüm sürücü kurslarında inşallah en yakında bu aletten, bu araçtan almalarını diliyorum.
İsminizi alabilir miyim?
Birol Önügören, Liskur Sürücü Kursu kurucusu ve sahibi.
Evet. İsmi al tekrar.
Ehliyet için yeni başvurdun sana.
Evet, bu sene başvurdum ben ve sınavlara bu sene gireceğiz işte.
Böyle bir cihaz bekliyor muydun burada bu tür bir şey?
Ya böyle bir cihaz gerçekten Türkiye'de de beklemiyordum. Yani neredeyse her şeyde Türkiye'yi o kadar geriye attılar ki böyle bir şeyi beklemiyordum.
Nasıl karşıladın şimdi artık araca çıkmadan önce burada bir deneyim kazanacaksın?
Evet, burada çok güzel bir deneyim sahibi oluyoruz en azından. Ve burada kuralları falan her şeyi rahatça öğreniyoruz. Bu da bizi normal gerçekte direksiyona geçtiğimiz zaman biraz daha artı avantaj sağlıyor. Bu da bizim açımızdan çok iyi. Çünkü kurallar gerçekten dikkat edilmesi gereken bir şey. Bu trafik kazaları olmamalı Türkiye'de. Onun için çok güzel bir cihaz yani. Gerçekten tebrik ediyorum.
İsmini alabilir miyim?
Osman.
Osman Menteş.
Yollara bakalım. Sürücü adayları ilk direksiyon deneyimlerini artık sanal ortamda yaşıyor. İstanbul'da bir sürücü kursunun ilk kez başlattığı uygulamayla sürücü adayları normal bir araçtaymış gibi trafiğe çıkıyor ve eksiklerini görebiliyor.
Sürücü adayları artık pilotlar gibi ilk sürüş deneyimlerini sanal ortamda yaşıyor. Simülatörlü direksiyon eğitiminde koltuğa geçen sürücü kendini tıpkı bir otomobilin sürücü koltuğundaymış gibi hissediyor.
Trafik eğitim simülatörü normal bir araçtaki gibi kontak anahtarıyla çalıştırılıyor ve araç çalıştırıldıktan sonra vitese takıp yola devam ediyorsunuz. Yolda günlük yaşamda karşılaştığınız her türlü trafik kuralları ve engellerle karşılaşabiliyorsunuz.
Bilgisayar ortamında sürücü adaylarının trafiğe çıkmadan önce yaşadığı stres ve heyecanı en aza indirmeyi amaçlayan bu sistemle her türlü ortamda araç kullanmak mümkün.
Sisli, güneşli veya yağ.
İster gece, ister gündüz, isterseniz yağmurlu havalarda bile trafikte karşılaşabileceğiniz her türlü şartlar sanal ortamda da önünüze çıkıyor.
Bu arabasına çarptı. Sonrasına çarptı.
Sistem hata yaptığınız anda hem sesli hem de görsel olarak size uyarıda bulunuyor. Kural ihlalinde ise ceza puanınız kesiliyor.
Farklı farklı yönlerden gösteriyor.
Eğitimlerini sanal ortamda da destekleyen sürücü adayları uygulamadan memnun.
Burada kuralları falan her şeyi rahatça öğreniyoruz. Bu da bizi normal gerçekte direksiyona geçtiğimiz zaman biraz daha artı avantaj sağlıyor.
Simülatöre geçen sürücü adayları normal bir trafik ortamındaymış gibi eksiklerini ve hatalarını birebir yaşıyor. Sanal ortamda her türlü trafik şartlarında direksiyon kullanma imkanı veren sisteme ehliyetli sürücülerden de talep var.
Şunu soruyorlar. Acaba ben ne derece bir sürücüyüm? Deneyebilir miyim diyor. Biz hemen alıyoruz sistemimize.
4 çeşit yönlendirme şekli var. Oradan geçirdikten sonra print'tan zaten print'e verdiğimiz zaman kendisinde hatalar yaptığını hem orada görüyor. Aynı zamanda kaza yaptığı zaman da kazayı tekrar tekrar geri gösterebiliyoruz.
Sanal ortamda kazanılan direksiyon tecrübesinin günlük hayattaki trafik problemlerinin çözümüne de katkıda bulunacağına inanılıyor.
Sayın seyirciler, şimdi sizleri Ankara caddelerinde bir araba turuna çıkaracağız. Ancak bu yolculuk gerçek bir yolculuk değil, sanal bir yolculuk. İstanbul'da bir sürücü kursunun sürücü adayları için yaptırdığı özel bir simülatör direksiyon.
Görüntüler Ankara caddelerinden. Ancak mekan bir sürücü kursuna ait. Zaten bu da bir araba değil, simülatör direksiyon. Ama yine de her şey gerçeğiyle birebir aynı.
Geçmiş olsun. Böyle mi kullanıyorsunuz siz arabayı?
Simülatör direksiyon Avrupa'da çok yaygın. Amaç sürücü adaylarını risksiz bir ortamda eğitmek.
Diyelim kontrolden çıkan bir aracı canlandıralım.
Şu an bir kaza yaptık.
Bir kaza yaptık. Bakın bütün trafik karıştı birbirine.
Simülatör direksiyon gerçek arabadan farksız. Tek fark olduğu yerde duruyor olması. Ancak direksiyonun başına geçince iş değişiyor. Çünkü trafikte gerçek bir araba kullanmaktan hiçbir farkı yok.
Ve şu anda bir kaza yapacağız. Bakın görüyorsunuz, bir kaza yaptık. Eğer bu hadise trafikte gerçekleşmiş olsaydı sürücü adayımız maalesef hayatını kaybedebilirdi. İşte kazanın bir tekrarını daha izliyoruz. Bu şekilde. İşte bu simülatör bu tür kazaların önüne geçiyor.
Bu kaza bilgisayar ortamında gerçekleşti. Peki ya gerçekte olsaydı? İşte simülatörün de amacı sürücü adayını eğitim sırasında bu tür kazalardan korumak. Avrupa'da yaygın ancak Türkiye'de daha yeni yeni kullanılmaya başlandı. İstanbul'daki tek simülatörlü sürücü kursu olan Bahariye Kursu bu aracı tam 16,5 milyar liraya satın almış.
Türk mühendislerinin üstün başarısıyla yapılmış bir simülatör. Yani Avrupa'nın şu anda en gelişmiş simülatörü. Bu yıl yapılan yarışmalarda iki büyük ödül almış aynı zamanda Avrupa'da.
Simülatör sürücü adayına her türlü yol şartlarında araç kullanma imkanı da veriyor. İster gece, ister gündüz, ister yağmurlu, ister karlı havada. Amaç sürücü adayını trafiğe çıkmadan önce en iyi şekilde hazırlamak.
Sevgili seyirciler, pilotlardan sonra artık otosürücü adayları da simülasyon eğitimi alabilecek. İstanbul'daki bir sürücü kursunda adaylar trafiğe simülasyon eğitimiyle hazırlanıyor.
Bu sürücü adayı acemiliğini araba simülasyonuyla atmaya çalışıyor. Türkiye'de ilk kez gerçekleşen karayolu trafik simülasyonu Kadıköy'de bir sürücü kursunda kullanılmaya başlandı.
Debriyaja basıp ikiye atalım. Şimdi burada bizim asıl amacımız sürücü trafiğe çıkmadan önce yaşamış olduğu stresi, heyecanı burada atıyor. Yani kaza yaptığı zaman birebir yaşıyor. Herhangi bir şekilde diyelim aksi bir durum olduğu zaman onu tekrar tekrar gösteriyoruz. O hatalara tekrar düşmüyor.
Simülasyon cihazı gerçek bir arabadan farksız. Cihazı çalıştırmak için kontağı çevirmek, el frenini bırakmak ve gaza basmak gerekiyor. Daha sonra yapılacakların da trafikte gerçek araba kullanmadan farkı yok.
Yağmur yağıyor. Sileceğini aç. Kapatabilirsin. Hız sınırını geçtiği için şehir içinde normal 50 kilometre olduğu için hız sınırını geçtiğinden dolayı devamlı uyarı vermektedir.
Hatalar simülasyon cihazı tarafından kaydediliyor ve sürücünün puanından düşülüyor. Örneğin hız sınırının 50 km olduğu bir yerde 60 km ile gidildiğinde cihaz 10 puan kesiyor.
Hız sınırını geçtiği için uyarı.
Simülasyonda yapılan kazalar sanal olsa da gerçeğe çok yakın.
Geçti engelleyen trafik levhalarının arkasında kaldı. Bakın görüyor musunuz? Görünmüyor. Şu anda görünmüyor. Bir anda çıktı. Yani demek daha dikkatli olmak gerekiyor.
Sürücü adayları da trafiğe çıkma korkularını bu cihaz sayesinde daha kolay atacaklarına inanıyorlar.
Biraz heyecanı var arkadaşım.
Çok az bir heyecan oluyor ama tabii trafikteki gibi olmuyor yani. Bu şekilde olunca heyecanımızı yeniyoruz.
Evet, arkadaşımız bayağı bir heyecan yaptı kamerayı görünce.
Şu an ters yoldasınız biliyorsunuz değil mi?
Evet, kaza yaptı.
Trafiğe sorumlu birer sürücü olarak çıkılmasını amaçlayan yöntemin ne ölçüde yaygınlaşacağını ise zaman gösterecek.
Şimdi buradaki zaten
Acemi olup da kaza yapmadan, tepki çekmeden İstanbul trafiğinde dolaşmanın yolu var mı? Merak edenler için yanıtı hemen verelim. Artık var.
Bu bir bilgisayar oyunu değil, sürücü adayları için tasarlanan bir trafik simülatörü. İstanbul'daki bir sürücü kursunda direksiyon başına geçeceklere eğitim veriyor.
ben sürücüyüm ama sürücülüğün neresindeyim diyen sürücüleri de teste tabi tutuyoruz.
Simülatör direksiyonu, sinyal kolları, el freni, emniyet kemeri, fren, debriyaj ve gaz pedalları ile gerçek bir otomobilden farksız. Türk yapımı simülatör sadece bir otomobil değil, aynı zamanda eğitmen. Çünkü sürüş sırasında ihlal edilen trafik kurallarını sesli ve görsel olarak bildiriyor. Yapılan hatalar sanal da olsa kazaya dönüşebiliyor. Simülatör bu kaza anlarını farklı açılardan sürücünün karşısına getiriyor. Sürüş sonunda ise yapılan hatalara göre ceza puanlı bir rapor sunuyor.
Rapordan geçerli not alan İstanbul sokaklarında deneme sürüşüne hak kazanıyor.
Ehliyet almak için kayıt olan sürücü adayları artık daha eğlenceli bir süreç yaşayacak. Trafikent adı verilen simülatörlü eğitim aracı bunun için tasarlanmış. Tamamen yerli üretim olan araç aynı zamanda adayların hata yapma oranını en aza indiriyor.
Sürüş eğitimi öncesi tasarlanmış olan Trafikent isimli simülatör türünün tek örneği. Normal otomobillerde bulunan tüm özelliklere sahip simülatör üzerine vites kolundan tutun da sileceklere kadar her şey düşünülmüş. Kontağı çevirmeden önce araç seçimi, senaryo seçimi ve
Daha sonra seçeneklerimize gelerek yol, hava ve trafiğin yoğunluğuna göre seçim yapıyoruz.
son olarak emniyet kemerini takıp başlıyoruz aracı kullanmaya. Kullanıcısına keyif veren simülatör üzerinde trafik canavarı olmak çok kolay. Eğlenceli görünen bu kazalar yapılan hatanın tekrarlanmaması için şoför adayına değişik açılarla yeniden gösteriliyor. Adayların 4 saatlik kullanımdan sonra trafiğe çıkabilecek aşamaya geldiklerini belirten Bahariye Sürücü Kursu Müdürü Sefer Karakoyunlu, Trafikent'i almaktaki amaçlarını anlattı.
Kendine güvenen, bilgiye açık, sorumluluk sahibi sürücüler yetiştirmek.
Sürücü adayları ise Trafikent'i kullanmaktan oldukça memnun.
Dışarıda hiç kimse hatanızı gösteremiyor. Bu en ufak bir hatayı gösteriyor size. Tek iyi avantajı bu. Bunda daha iyi öğrenip daha sonra dışarıda trafikte daha iyi sürücü eğitimi alıyoruz.
Bu simülatör sürücü adaylarını heyecan ve stresten uzaklaştırıp ehliyet almayı eğlenceli hale getireceğe benziyor. Ali Galip Yiğit, Sine 5 Haber, İstanbul.